Projemiz başlamadan önce biz zaten Afgan kadınlar ve İranlı kadınlarla çalışıyorduk. Biliyorsunuz Van'da çok yoğun bir göç sorunu var. Ee, ve bu kadınların da gidebilecekleri bir yere ihtiyacı var. Dolayısıyla biz de STAR Kadın Derneği olarak kapılarımızı açtık. Önce burada bir dil eğitimiyle başladık. Bunu henüz projelendirmemiştik. Dil eğitimiyle başlayınca e, Türkçe, Farsça ve e, Farsça İngilizce eğitimleri vermeye başladık. Sonrasında neden projelendirmiyoruz diye oturup konuştuk ve Fransa Büyükelçiliği'ne bu projeyi verdik. Arkasından sadece eğitimler olmasın, bu kadınlar için de toplumsal cinsiyet eğitimleri verelim. Ayrıca hakları nelerdir, hukuki hakları nelerdir, bunların da eğitimlerini verelim istedik. Burası bir geçiş bir yeri ancak kadınlar ve kız çocukları ciddi sorunlar yaşıyorlar. Birincisi biz onlardan şunu da dinlemek istiyoruz. Ee, bu kente geldikleri zaman neler yaşadılar? Biliyorsunuz çok zorlu süreçlerde ve uzun yolculuklar sonrasında geliyorlar. Öncelikle dil eğitimiyle başlayıp o güven ortamını yaşadıktan sonra, bizimle bir güven ilişkisi kurduktan sonra biz bunları da dinlemek istiyoruz kadınlardan. Çünkü salt bu bölgedeki kadına hitap etmiyoruz. Salt bu bölgedeki kadından başvuru almıyoruz. Biz tüm kadınlarla ilgili çalışma yürütüyoruz. Kayyum atanmadan önce belediyelerimizde kadın müdürlüklerimiz vardı, sığınma evleri vardı, danışma merkezlerimiz vardı. Kadınların birebir gittikleri yerler vardı ve ihtiyaçları karşılanabiliyordu. Her koşulda ihtiyaçları karşılanabiliyordu ve birçok yere de e, gidebiliyorlardı. Fakat kayyum sürecinden sonra bütün kadın kurumları kapatıldı. Ve biz de uzun bir süreçten sonra iki yıldır STAR Kadın Derneği'ni kurduk. Fakat STAR Kadın Derneği'nin kurulmasından sonra e, dediğim gibi pandemi, ekonomik kriz, birçok etken e, kadınların buraya ulaşmasını zorluyor. E, biraz e, buraya gelmeleri açısından sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bütün e, koşulları zorluyoruz aslında bir şeyler yapabilmek için. Mücadele bizi güçlendirecek.